Uzun namlulu silahlar.
Bu abi bu. Ben bunu silah sıkarken gördüm abi.
Efendim abi. Anne. Değildi bu. Değildi mi?
Tam şöyle yolu açalım, yolu açalım şöyle, yolu açalım. Yolu, yolu açalım, yolu. Yolu açalım. Yolu açın ya.
Abi içeri almışlar, Lütfü abi. İçeri almışlar.
Şöyle yolu açalım. Şöyle yanaşmayalım, yanaşmayalım. Yanaşmayın, yanaşmayın.
Al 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 al. Al al al.
Gel böyle gel, böyle gel.
İnsanları hiç acımadan taradılar. Hiç acımadılar.
Nasıl oldu?
Herkesi taradılar. Üç dört kişi taramalarla taradı. Sağ olan herkesin kafasına sıktılar içeride.
Pardon, abicim bana bırakır mısın? Buyur abi.